Yapabiliyorum anne börek.
Yapıyorsun Deren?
Yapabiliyorum anne.
Ne yapıyorsun Deren?
Börek.
Allah Allah, kime yapıyorsun o böreği?
Çok tatlı.
Babama.
Ciddi misin? Anneye de yapıyorsun.
Ne böreği yap? Ne yapıyorsun Deren?
Bunu ben de yaşıyorum ya harbi.
Yapabiliyorum anne.
Ne yapıyorsun Deren?
Börek.
Allah Allah, kime
Bugün komik TikTok akımını izleyeceğiz ve tepki izleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi tutanları izlemeye başlayalım bakalım nasıl TikTok videolar varmış. Evet.
Yapıyorsun?
Babama.
Ispanak.
Ispanaklı börek.
Ne böyle yapıyorsun babama?
Evet. Hadi yap küçük.
Kime yapıyorsun onu kızım? Bize de verecek misin?
Çok iyi.
Veremeyeceksiniz.
<laughs> Vereceksiniz.
Ha, sadece babana yapmıyorum, bize de yapıyorsun yani. Değil mi?
Babama da vereceğim şimdi.
Tamam kuzum, eline sağlık.
Deren, baba geliyormuş.
Harika yapıyorsun.
Geldiğinde hazır olsun lütfen. O yüzden çabuk yapman gerekiyor biraz.
Hadi hadi, hızlı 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 hızlı.
Hızlı yap, hızlı.
Aç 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 aç. Aç bunu atayım ben, aç. Ha, o varmış orada. Aç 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 aç. Demek ki gibi yap, hızlı yap, hızlı.
Çok iyi.
Hayır hayır. Oklayla böyle böyle.
Deren, merdaneyi hızlı kullan.
Bu ses akım oldu arkadaşlar. Videolarını izleyeceğiz ve tepki vereceğiz şimdi.
Şunla açman lazım.
Yapabiliyorum anne börek sesine çekilmiş videolarını izleyeceğiz.
Öyle vurarak açılmaz, olmaz. Bununla. Ha, hızlı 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 hızlı.
<laughs> Yapabiliyorum anne börek.
Yaptım.
Aferin kızım.
Aferin benim bebeğime. Aşkım çok güzel, çok lezzetli görünecek.
Evet.
Deren'in elinin değdiğini özellikle babasına yedireceğiz zaten. Onun içine ıspanak koyacağız.
Deren, kime yapıyorsun bunu?
Babama.
Ne yapıyorsun Deren?
Yapabiliyorum anne.
Aa bu ne?
Ne yapıyorsun Deren?
Börek.
Allah Allah, kime yapıyorsun o böreği?
Babama.
Ne yapıyorsun Deren?
Babamın
Yapabiliyorum anne.
Ne yapıyorsun Deren?
Börek.
çok iyi.
Allah Allah, kime yapıyorsun o böreği?
Babama.
Ciddi misin? Anneye de yapıyorsun.
Ne böreği yapıyorsun?
Babama.
Ispanak.
Ispanaklı börek yapıyorsun.
Yüz mimikleri çok iyi. Yapabiliyorum anne.
Yapıyorsun Deren.
Yapabiliyorum anne.
Ne yapıyorsun Deren?
Börek.
Allah Allah, kime yapıyorsun o böreği?
Babama.
Ciddi misin? Anne.
Ne böreği yapıyorsun?
Babama.
Ispanak.
Ispanaklı börek yapıyorsun Deren.
Yapabiliyorum anne.
Ne yapıyorsun Deren?
Börek.
Börek.
Allah Allah, kime yapıyorsun?
Yapıyorsun Deren.
Yapabiliyorum anne.
Ne yapıyorsun Deren?
Börek.
Allah Allah, kime yapıyorsun?
Öğrenci evinde miksersiz kurabiye yapmaya çalışırken.
Ne yapıyorsun Deren?
Yapabiliyorum anne.
Ne yapıyorsun Deren?
Börek.
Allah Allah, kime?
Ne yapıyorsun Deren?
Yapabiliyorum anne.
Ne yapıyorsun Deren?
Börek.
Allah Allah, kime?
Ne yapıyorsun Deren?
Yapabiliyorum anne.
Ne yapıyorsun Deren?
Oo çok iyi.
Börek.
Ne yapıyorsun Deren?
Yapabiliyorum anne.
Ne yapıyorsun Deren?
Börek.
Allah Allah, kime?
Onun röportajlarına bakmadan bir gün geçirdim.
Ne yapıyorsun Deren?
Yapabiliyorum anne.
Ne yapıyorsun Deren?
Börek.
Allah Allah, kime?
Evet, videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Siz ne düşünüyorsunuz bu akım hakkında, bu videolar hakkında kesinlikle yorumlarda belirtebilirsiniz. Ekrandaki videoya tıklayarak önceki tepki videolarıma gidebilir. Buraya tıklayarak da kanalıma abone olabilirsiniz. Güzel eğlenceli videolar vardı. Ses hakkında ne düşünüyorsunuz yorumlarda belli edebilirsiniz dediğim gibi. Kendinize dikkat edin. Hoşçakalın ve bay bay.